Kim geldi ya? Akşam akşam.
Abi, abi.
Oldu. Gel.
Abi ben geldim İstanbul'dan.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Benim odam nerede?
Karnın aç mı?
Yok yok, e, ben gelirken şeyler atıştırdım da benim odam nerede?
Gel. Sen, sen benim yanımda da yatabilirsin.
E, başka oda yok mu? Ben rahatsız olurum.
Bir tane bir tane de ranzalı yatağımız var. Burada odan. İki kişilik.
Ha, güzel.
İstersen burada da yatabilirim yani korkuyorsan.
Yok, yani benim için sıkıntı yok. E, ben her tarafta yatarım da e, bir şey bir şey diyeceğim. E, benim yarın okulum var da e, beni uyandırabilir misin?
Bu alarmını kurabilirsin ya. Saat var burada.
Ha, tamam. O zaman hadi iyi geceler.
İyi geceler. Işığını da kapatıyorum. Şurada ışığını da kapatıyorum da rahatsız olma.
Sanırım istedim ben de.
Pijamanı giy.
Tamam. Abi uykularım.
Yarın sabah.
Abi, abi. Hadi uyan.
Günaydın.
Ben kahvaltı hazırladım da.
Tamam. Elimi yüzümü yıkayayım.
Tamam, kahvaltı hazırladım.
Şu an evin içi çok karanlık ya. Banyoyu bile bulamadım.
Tamam. Şimdi giyineyim.
Geldim.
Bak. Ben senin en gibi yaptım.
Hmm.
Afiyet olsun.
Zaten yedim ben de.
Hadi gel şimdi.
Ben şimdi em, okula hazırlanacağım da.
Tamam bekliyorum hadi. Arabayı çıkartayım da.
Yok abi, benim kendi arabam var. Ben kendi arabamla giderim.
Tamam. Arabanı buraya park et istiyorsan ya.
Evet, fark ederim.
Her zaman arabanı buraya park et, tamam mı?
Tamam. Şimdi gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz, ben de seni yolcu edeyim.
Kapı.
Gel seni yolcu ediyorum. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Hadi. Bay bay, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hop.
Ben de benim de artık bir karnım acıktı ya. Burada bir tane elma varmış. Yiyeyim bari. Tamamdır.
Okulu bitireyim, ben çok seviyorum.
Hmm. Şuradaki bulaşıkları yıkayayım.
Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Ben öğretmenim, size açayım. Ben bir kır çocuğuyum. Bir farklı kişi değilim. Kötü değilim. Ama sevgim dolu da. Farklı ve müleyyem. Güzel vatanımdan daha da güzelimdir. Uzaktan da. Bu kadar da öğretmenim.
Oh, ben de bir kafeye gideyim ya. Canım da sıkıldı.
Zaten arkadaşlar geldim. Neyse, e, sen şu arkadaşlar kızlar. E, bir şey diyeceğim. E, sen şu arkadaşlara bakma, tamam mı? Ben
Hı.
Tamam.
Merhaba, ben bir şey alabilir miyim? Tavuk sote. Teşekkürler. Koyun.
Merhaba. Ne yapayım?
Sen de benimle beraber götürsene arkadaşlarım gelecek.
Zaten şimdi yemek alacağım ya.
Hı, ben tavuk sote yiyorum.
Paylaşabilir miyiz?
Tabii ki ben sana fotoğrafımı veririm. Ah. Benimkisi bitti. Abi sen de bitti.
Benimkisi de bitti. Hadi gel gidelim.
Ama o zaman ben, ben, ben hesabı öderim.
Tamam hadi görüşürüz.
Ah, teşekkürler. Abi ben bu arada da kendi arabamla gideceğim eve. Beraber gidelim işte.
Tamam ben şimdi gidiyorum.
Sinemaya mı gitsek abi?
Ha?
Sinemaya mı gitsek?
Gidelim hadi.
Şurada zaten sen.
Dikkatli ol. Şöyle bak.
Aa,
İyi misin?
çok kötüyüm abi. Araba var. Arabaya işte.
Tamam. Arabamı götüreyim. Of geldik be. Şöyle verelim. Şu arabaları gidelim. Hı, geldik.
Zavallı kardeşim. Kendisi çok iyi bir kızdı. Seni unutmayacağım. Ah, mezarına gideyim ya.
Abi cep telefonu yok. Ah.
Sen kimsin?
Aa, abi. Hadi.
Sen zaten gece olmuş ya. Sen nasıl doğdun?
Ben anlıyorum ki. Benim yapmam gerek. Abi bir şey diyeceğim.
Tamam gidelim.
Çok mutsuz bir tane haber. Benim İstanbul'a geri dönmem gerek.
Niye?
İşte yani dönmem gerek.
Tamam, yarın gidebilirsin.
Sadece sınavım var. Çünkü sınavım var. Sınavımı bitirince söz geri geleceğim. Ama üç gün sürecek bu sınav.
Tamam, önemli değil. Yarın gidebilirsin değil mi?
Evet, gidebilirim.
Hadi o zaman.
Zaten saat on ikide giderim.
Tamam. Kahvaltıyı falan da yaparsın.
Ben de atar mısın? Bir, bir banyo yapacağım ben.
Tamam. Haberlere bakalım mı?
Benim bir banyo yapmam gerek benim.
Tamam, ben hemen haberleri açayım da ne- neler olmuş bugün. Banka soyulmuş.
Hadi.
Bugün banka soyulmuş.
Ya! Ben para yatırdım oraya.
Neyse polise söyleyeceğim zaten.
Abi benim paralarım gitti. Sen ne diyorsun bana ya? Yani ben nasıl gideceğim?
Şimdi şimdi yakalayacaklarmış. Aradılar.
Of ya, ben yine şey yaptım ya bir de. Ya ya yine banyo yaptık ya. Şu başımıza gelenlere bak ya. Oo! O adam kim soruyor saçını başını alacağım. Yatmam gerek. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Sadece ben
Odasına. Merhaba, ben Ezgi. Ben artık İstanbul'a gidiyorum. Ne? Hemen uçağa binmem lazım. Oo, geldim. İstanbul'a gidiyorum be. Evime kavuşuyorum. O sırada İstanbul'a gelmiştir. Ah, önce sınavım var. Hey! O sırada Ali Kerem okula sınava gelmiştir. Uh, hadi gelsin artık ya. Ben de burada yaşıyordum.
Bana söylemedin.
Evet.
Ben gidiyorum buradan. Benim arkamdan da gelme.
Oh, hadi. Sınav bitti, hemen gideyim ya.
Lütfen uyanın abi, lütfen uyanın. Bir saat hastaneye yetiştireceğim abi, ölmeyeceksin sen. <laughs>
Şimdi durdurdum. Şimdi hastaneye gidince bitsin. Çünkü on beş on beş dakikada fazla fazla yapamıyorum.
Hayır Ali Kerem.
Çünkü yoksa izleyemiyorum. Ben izleyemiyorum. Onlar da izleyemiyor. Hadi sen sür şimdi.
Tamam hadi.
Arabayı sen sür. Sonra da ben yatınca bitiyor hikaye. Bu hikaye olsun ya sadece. Ben artık hikaye yapayım bence seninle birlikte.
Tamam.
Her gün size geldiğinde tabletimle birlikte beraber hikaye yapalım, tamam mı?
Yarın da gel olur.
Tamam. Veya bir başka bir gün de olur yani. Sıkıntı da değil. Lan!
Bakın ben hastanenin sahibiyim yani ben doktor oldum. Siz getirin, tamam mı? Ben doktorum.
Hı. Ama saat sekizde.
Sen yedin şimdi.
Tamam.
Röntgen odasına geleceksiniz, tamam mı? Önce röntgen çekeceğim.
Yani şu an yani X-ray çekeceğim.
Doktor, doktor gelin lütfen gelin.
Bekle ben.
Gelin doktor hanım lütfen abim çok Kötü durumda.
Buyurun buyurun buyurun. Ali Kerem Bey. Buyurun.
Hayır, ben abimi bırakamam.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel hikaye olduğunu da düşünüyorum. Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.